Bugün sizlerle birlikte size kendi otelimi tanıtıyorum. Arkadaşlar içeri giriş böyle. Yani mektup falan koymak isterseniz böyle koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi giriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle güzel bir görünüşlü olan bir lobimiz var. Burada çok güzel bir halı... Ay halı ne alakalı? Mutfağımız var şöyle. Ay elinizi yıkamak için şöyle bir şey var. Güllerle kaplı. Arkadaşlar burada çocuklar sıkıldığı zaman burada internet var. Full internet. Gelenler direkt telefon oynamak isterse oynayabilir. Burada bilgisayar var. Çocuklar oyun oynamak isterse falan buradan oynasın diye. Arkadaşlar burası çok tatlı mı tatlı mı tatlış bir tuvalet. Hep her yeri böyle dekorladım şöyle tablolarla. Bak şöyle elinizi burada yıkıyorsunuz. Burada sağpak var arkadaşlar. Bu birinci odamız arkadaşlar. Bir yazdım buraya. Bir biraz fazla küçük bir oda. Şimdi üst kata gidiyoruz. Ah! Arkadaşlar burada yemek masası. Burası 3 veya 4 kişilik aileler için. Burada yine bir duş yerimiz var. İkinci odamız şöyle. Çocuklar odası ikinci oda. Ama aileler de genellikle kalır. En büyük odamız işte burası. Arkadaşlar yatak var, çekmece var. Süs olarak dekorladım şöyle. Bakın balkonun güzel bir manzarası var. Şöyle tam bir Brookhaven'ı gösteriyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi burada soba var. Şuraya tıklayıp açıyorsunuz eğer üşürseniz. Yani yaz diye üşürsünüz. Burada iki tane duşumuz var. Bu banyo, bu duş. Burada makyaj yapıyorsunuz. Evet şöyle şöyle güzel güzel. Burada ellerinizi yıkıyorsunuz. Arkadaşlar burada tuvalet, tarak falan filan var. Burada elinizi silmek için şey var. Boy aynası var. Bu benimden, sakın bunu almayın. Arkadaşlar burada giymeniz için 2-3 tane kıyafet verdi. Kıyafet getirmeyi unuttuysanız diye. Yani kıyafetler var burada. Evet arkadaşlar. Şimdi puf. Burası benim otelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Aa, bir şey unuttum. Arkadaşlar burası da çok tatlı bir dışarıda yemek yemek isterseniz burada yiyebilirsiniz diye böyle bir yer ayarladım. Evet şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, bay bay.